3 kilometreye ulaştı. Ve 4 kilometre. 5 kilometrede. Barışı sembolize eden zeytin dalını gökyüzüne çiziyor. Hava kuvvetlerimizin üstün görev anlayışı ve uçuş emniyetini yansıtan telsiz konuşmalarını aktarıyoruz.
11.000. 10.000.
Aslanım benim be!
7.000. Son anda.
Bir damla asil kanda bin mucize saklıdır. Bu topraklar, bu gökyüzü, bu millet Solo Türk'e inanmakta haklıdır. Eller havaya lütfen.
Aslan be!
Ve sağımızdan ters köşe hareketi için yaklaşıyor. Yer çekimine inat, ters uçuşa geçecek ve uçak yere gitmek istemeye çalışırken pilotum tırmanış emri verecek. Vücuttaki tüm kan yine beyinde, negatif 3G altında hareketine başlıyor. Eller havaya, tempo lütfen. Eller havaya destek lütfen. Şimdi güç sesiyle birlikte geliyor. Ses hızına yakın bir süre. 1200 kilometre hızla 30 metre yükseklikte.
Of of.
En ufak hatanın bile dönüşünün olmadığı bir yükseklikten delerek muharebeyi dosta güven, düşmana korku için veriyor. Hep beraber gökyüzünün yırtılışına şahit olacağız. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kattı? Gömelim, seni tarihe desem sığmazsın.
Bravo! Süper.
Kartal göğsünü kabart.